İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 20 Ağustos Salı. Bitlis'ten ve bölgeden aktaracağımız gelişmelerle karşınızdayız. Üzücü bir haberle başlıyoruz bültenimize. Tatvanlı bir ailenin içinde bulunduğu araç Siirt Karayolu üzerinde kaza yaptı. Aynı aileden olan küçük Risa Nur hayatını kaybetti. 3 kişi de yaralandı.
GİMTAT Yönetim Kurulu üyesi iş adamı Celal Yeşil'in akrabalarının bulunduğu araç Siirt Veysel Karani Karayolu 25. kilometresinde kaza yaptı. Kazada 3 yaşındaki Risa Nur yaşamını yitirdi. Edinilen bilgilere göre kaza Siirt Veysel Karani Karayolu 25. kilometresinde meydana geldi. İş adamı Celal Yeşil'in abisi Adem Yeşil yönetimindeki 13 AZ 345 plakalı otomobil virajı alamayınca yoldan çıkarak takla attı. Haber verilmesiyle olay yerine gelen İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ile 112 acil servis ekipleri araçta sıkışan yaralıları çıkartarak Siirt Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Aynı aileden Seda Nur Yeşil, Nursel Yeşil ve Adem Yeşil yapılan tedavilerinin ardından müşahede altına alınırken Risa Nur Yeşil ise yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Bitlis'te 8 Ağustos Ulusal Satranç Turnuvası başladı. 230 sporcu bir hafta boyunca birincilik için yarışacak. Bitlis İl Temsilcisi Mesut Araboğa yaptığı açıklamada bizim hedefimiz bu turnuvayı uluslararası boyuta taşımak dedi.
Bitlis Belediyesi, Bitlis Valiliği, Bitlis Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Türkiye Satranç Federasyonu Bitlis İl Temsilciliği'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği Bitlis Belediyesi 8 Ağustos Ulusal Satranç Turnuvası Bitlis Belediye Başkan Yardımcısı Nafiz Haspolat'ın yaptığı hamle ile başladı. İki kategoride gerçekleştirilen yarışmada 30'u yabancı olmak üzere 230 sporcu bir hafta boyunca birincilik için yarışacak. Türkiye Satranç Federasyonu Bitlis İl Temsilcisi Mesut Araboğa şöyle konuştu.
Bitlis Belediyesi, Bitlis Valiliği, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Bitlis Satranç İl Temsilciliği olarak birlikte Bitlis'te 8 Ağustos Satranç Turnuvası, Ulusal Satranç Turnuvası düzenledik. Bizim hedefimiz bu turnuvayı uluslararası düzeye taşımak ve markalaştırmak. Bu anlamda belediyemizin ciddi bir katkısı oldu. Belediyemizin ana Ev sahipliğinde şu anda yaklaşık olarak 30'un üzerinde yabancı oyuncunun katılımı var. Ve Bitlis'te, daha doğrusu Doğu Anadolu'da böyle bir turnuva, Malatya'da bir ilki yapıldı. Onun haricinde burada ilk defa böyle bir organizasyon yapıldı. GM, İM ve FM'lerin katıldığı uluslararası bir turnuva oldu.
Bitlis Belediye Başkan Yardımcısı Nafis Haspolat şöyle konuştu.
Düzenlenecek bir organizasyonun başlangıcındayız. Bu organizasyon Bitlis Belediyesi, Valiliğimiz, Türkiye Satranç Federasyonu ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün birlikte organize ettiği, ancak sponsorluğunu da belediyemizin yüklendiği bir organizasyon. Şöyle şu şekilde yani ulusal bir organizasyon aynı zamanda, her ne kadar ulusal olması ön planda olsa bile bir şekilde uluslararası bir etkinliğe de bürünmüş gibidir. Çünkü komşumuz olan birçok ülkelerden de bu organizasyona katılım var. Bu aynı zamanda ayrı bir heyecan yaşattı.
13.000 TL ödülün dağıtılacağı yarışma 24 Ağustos 2013 Cumartesi günü sona erecek.
Tatvan Gençler Birliği Spor'un rakibi Dersim Spor takımı oldu. Elemeli sistemle oynanacak müsabakada takımlar Tatvan'da karşılaşacak.
Tatvan Gençler Birliği Spor'un Ziraat Türkiye Kupası'ndaki rakibi geçtiğimiz yıl Tunceli'de Tatvanlı taraftarlara saldırıda bulunan Dersim Spor takımı oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası ön eleme turu eşleşmelerini kura çekimiyle belirledi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun İstinye'deki merkez binasında gerçekleştirilen kura çekiminde ilimizi Bal Ligi'nde temsil eden Tatvan Gençler Birliği Spor'un rakibi geçtiğimiz sezon Tunceli'de oynanan lig maçında Tatvanlı taraftarlara ve futbolculara saldırıda bulunan Dersim Spor takımı oldu. Elemeli sistemle oynanacak müsabakada takımlar Tatvan'da karşılaşacak. Geçtiğimiz sezon ligin birinci yarısında Tatvanlı taraftarlara ve futbolculara saldırıda bulunan Dersim Spor takımı çıkan olaylar nedeniyle ligin ikinci yarısında Tatvan'da oynanan karşılaşmaya gelmemişti. Tatvan Gençler Birliği Spor Kulübü Başkanı Muhsin Obalı yaptığı açıklamada Dersim Spor ile oynanacak karşılaşmanın önemine vurgu yaparak taraftarlara sağduyu çağrısında bulundu. Maçta yaşanacak herhangi bir olayın takıma çok ciddi zararlar verebileceğini hatırlatan Başkan Obalı, bu yıl Ziraat Türkiye Kupası için yapılan kura çekimi sonucunda rakibimiz geçtiğimiz yıl saldırılarına maruz kaldığımız Dersim Spor takımı olmuştur. Her ne kadar yaşanan olayları tasvip etmesek de yakın zamanda Tatvan'da oynanacak müsabakada taraftarlarımızın ve futbolcularımızın sağduyulu davranarak centilmence davranmasını rica ediyorum.
Bu sezon hedefimiz Türkiye Kupası'nda gruplara kalmak, ligde ise 3. lige çıkmaktır. Bu nedenle taraftarlarımızdan iyi niyetle hareket etmesini bekliyoruz diye konuştu.
Muş'ta Hayrul Bab Derneği tarafından yaptırılan bir camiye askeri darbe ile görevinden uzaklaştırılan Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin adı verildi.
Muş'un Korkut ilçesinde Hayrül Bab Derneği ve hayırseverlerin desteğiyle yaptırılan camiye askeri darbe ile görevinden uzaklaştırılan Mısır'ın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin adı verildi. İlçe merkezine 7 kilometre uzaklıktaki Kümbet mevkinde Yunus Emre Yatılı İlköğretim Bölge Okulu yanında yapımına Mayıs ayında başlanan cami Eylül ayında hizmete girecek. Ana ibadethane, Bayan Mescidi ve abdesthanelerin yer aldığı 250 kişi kapasiteli cami 216 metrekare alan üzerinde inşa edilecek ve yaklaşık 160 bin liraya mal olacak. Hayrül Bab Derneği Başkanı Veli Elitaş, okullarının ilçe merkezine uzak olması nedeniyle öğretmen, öğrenci ve personelin ibadetlerini daha kolay yapabilmesi için bir cami yapma fikrinin ortaya çıktığını, kaymakamlık, hayırseverler ve dernek gelirleriyle bunun hayata geçirildiğini söyledi. Cami isminin daha önceden Kümbet olarak belirlendiğini ifade eden Elitaş, Mısır'da yaşanan gelişmelerin ardından camimizin adını Kümbet Muhammed Mursi Camii olarak değiştirme kararı aldık dedi.
Ağrı Balık Gölü'nde Büyük Ağrı Buluşması şenliği düzenlendi. Şenliğe ülkenin çeşitli illerinde yaşayan Ağrılılar ve çok sayıda davetli katıldı.
Ağrı Valiliği'nin koordinasyonunda düzenlenen Büyük Ağrı Buluşması Şenliği kent merkezi ve ilçelerle Türkiye'nin değişik kentlerinde yaşayan Ağrılıları buluşturdu. Türkiye'nin en yüksek rakımlı gölü olan Balık Gölü'nün hem turizme kazandırılması hem de Ağrılıların kaynaşması amacıyla gerçekleştirilen etkinliğe kaymakamlıklar, merkez ve ilçe belediyeleri, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları ve basın kuruluşları da destek verdi. Taşlıçay ilçe sınırlarında bulunan Balık Gölü'nde düzenlenen şenliğe Ağrı Valisi Mehmet Tekin Arslan, AK Parti Milletvekilleri Kerim Yıldız ve Fatma Salman, Ağrı Belediye Başkanı Hasan Arslan, Ağrı'da bulunan sivil toplum kuruluşlarının başkanları, ilçe belediye başkanları ve kaymakamlar, kurum müdürleri ile vatandaşlar katıldı. Tekin Arslan, burada yaşayan çok güzel insanlarımız var. Biz neden bu güzel zenginliği değerlendirmiyoruz? Hemşehrilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımız ve belediyelerimizle bir araya geldik. Balık Gölü'nde büyük bir Ağrı buluşması şenliği yapmaya karar verdik dedi. Yapılan konuşmaların ardından katılımcılar söylenen Türkçe ve Kürtçe türküler eşliğinde halay çekerken çeşitli su sporları dalında yarışmalar düzenlendi.
Elazığ'da polisten kaçan bir şahıs dengesini kaybederek apartman boşluğuna düştü. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Elazığ Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Elazığ'da polisten kaçarken bir apartmanın çatısına çıkan Ömer Koç adlı şahıs dengesini kaybederek yan binanın apartman boşluğuna düştü. Elde edinilen bilgilere göre Elazığ'da akşam saatlerinde daha önce basit yaralama suçundan polis tarafından aranılan Ömer Koç adlı şahıs ile polis arasında kovalamaca yaşandı. Rüstempaşa Mahallesi'nde polisten kaçarak bir apartmanın çatısına çıkan Koç, dengesini kaybederek yan bina ile bağlantı kurulan 4. kattaki kolonun üzerine düştü. Düştüğü yerde hareketsiz kalan Koç'a ilk müdahaleyi olay yerine gelen Elazığ Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri yaptı. Apartman boşluğundan kurtarılan Koç, Elazığ Fırat Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Çok sayıda polis ekibinin sevk edildiği olay yerinde güvenlik kordonu oluşturuldu.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde yapımı tamamlanan park vatandaşların hizmetine açıldı. Tamamlanan park en çok çocukları mutlu etti.
Kars'ın Sarıkamış ilçesi Belediye Başkanlığı'nca yapımı tamamlanan park ve rekreasyon alanı vatandaşların hizmetine açıldı. Sarıkamış girişinde Karayolları Bakım Evi karşısında bulunan 8.000 metrekare alan üzerine yapılan parkta çocuk oyun alanları, yürüyüş parkurları, fitness grupları da yer alıyor. Belediye Başkanı İlhan Özbilen, Sarıkamış'ın tarihi ve turizminin yanı sıra sosyal ve kültürel alanda da gelişmesini sağlamak amacıyla bu tür projelerin vatandaşların hizmetine sunulmasının çok isabetli kararlar olduğunu söyledi. Özbilen, Şehitler Diyarı Turizm Cenneti ilçemiz bu tür projelerle kısa sürede hamle yaparak hak ettiği yere gelecektir. Bu yalnızca sosyal birlikteliği değil, aynı zamanda istihdam alanı da oluşturacaktır. Hepimizin sorumluluk bilinci içerisinde ilçemizin gelişmesi için üzerimize düşen görevleri yerine getirmemiz gerekir dedi. Öte yandan Sarıkamış Belediye Başkanlığı'nca ilçe merkezinde kaldırım, yol, park, bahçe ve refüj çalışmaları da yapılıyor. 90 bin şehit düştüğü Sarıkamış'ta yapılan çalışmaların aralıksız devam edeceği de bildirildi. Tamamlanan park en çok çocukları mutlu etti.
Bingöl'de 30 milyon liralık uyuşturucu ele geçirildi. Yapılan operasyonda gözaltına alınan 10 kişiden 4'ünün tutuklandığı belirtildi.
Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nın yapmış olduğu istihbarat çalışması sonucu piyasa değeri yaklaşık 30 milyon lira olan uyuşturucu madde ele geçirildi. Bingöl Valiliğinden yapılan yazılı açıklamaya göre Genç ilçesi Yeni Yazı, Direkli, Yelkaya ve Bulgurlu köyleri kırsalında uyuşturucu madde imal ve ticareti yapıldığı bilgisini alan Bingöl İl Jandarma Komutanlığı ekipleri eş zamanlı operasyonlar düzenledi. Yapılan operasyonlarda 194 kilo 900 gram toz esrar, 1 ton 96 kilo 300 gram kumar esrar, 1 kilo 600 gram kenevir tohumu ve 41 dönüm arazide 1.304.510 kök ekili kenevir bitkisi ele geçirildi.
Konuyla ilgili 10 kişinin gözaltına alınarak ifadelerinin alındığı belirtilen açıklamada gözaltına alınan şahıslardan MAT, MSÖ, RÖ, MT, MEY ve HY isimli şahıslar ifadelerinin alınmasının mütakip tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. 4 kişi ise uyuşturucu sebebiyle işlenen cinayet zanlısı olarak arandığı tespit edilmiş olup AA isimli şahıs Bingöl Ağır Ceza Mahkemesi'nce, RA, ŞÖ ve HT isimli şahıslar ise Genç Sulh Ceza Mahkemesi'nce tutuklanarak Bingöl M tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edilmişlerdir denildi.
Batman Bölge Devlet Hastanesi'nde görev yapan temizlik işçilerinin iş sözleşmelerinin feshedilmesi nedeniyle görevlerine son verildi.
Batman Bölge Devlet Hastanesi ameliyathane ve yoğun bakım ünitelerinde çalışan temizlik elemanlarının işine son verilmesinin hastanede ameliyat olmayı bekleyen hastaları mağdur ettiği ileri sürüldü. Ameliyathane bölümünde görevli temizlik personellerinin işine son verilmesi sonucu hastalarının mağdur olduğunu belirten bazı hasta yakınları ameliyathane önünde görevlilerle tartıştı. Batman Bölge Devlet Hastanesi ameliyathane ve yoğun bakım ünitelerinde çalışan temizlik elemanlarının iş akitlerinin feshedilmesi sıkıntıya neden oldu. Hastanenin kuruluşundan bu yana 6 yıldır görev alan müteahhit elemanları iş akitlerinin feshedilmesi nedeniyle işlerinden oldu. 12 kişinin dün itibariyle iş akitlerinin feshedilmesiyle ameliyathanede temizlik ve hijyen alanlarında ve doktorların ameliyatlarda ciddi sıkıntılar yaşadığı iddia edildi. Hastanede uzun süredir yatarak tedavi gören annesinin dün ameliyat olması gerektiğini ancak ameliyathaneden geri çevrildiğini belirten Medeni Gül duruma tepki gösterdi. Hastasının durumunun ne olacağını soran Gül, ameliyathanede görev alanların iş akitlerinin feshedilmesi sonucu hastalar mağdur oldu. Hastamıza bir şey olursa bunun hesabını kim verecek dedi.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde tarım işçisi olarak çalışan 12'si çocuk olmak üzere 50 işçi ilaçtan zehirlendi. Hastalar müşahede altına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Harran ilçesine giderek mevsimlik tarım işçisi olarak çalışan 50 işçiden aralarında çocukların da bulunduğu 12 kişi tarlada kullanılan ilaçtan zehirlendi. Edinilen bilgiye göre Harran'da meydana gelen olayda tarlada çalışan tarım işçileri tarlaya zehir sıkılmasının hemen ardından aralarında çocukların da bulunduğu Fatma A, Hatun O, Huriye C, Ayşegül B, Emine A, Halime B, Ceylan K, Emine A, Hatun D, Zeliha B, Pınar K ve ismi tespit edilemeyen bir kişi kusma ve baş ağrısı şikayeti üzerine olay yerine çağrılan ambulanslarla Harran Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Zehirlenen hastalar burada yapılan ilk müdahalelerin ardından serum takılarak müşahede altına alınırken bir kişinin ise hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürdürülüyor.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde yapılan kazı çalışmalarında 11. yüzyıl ve 15. yüzyıl tarihlerine ait bulgulara rastlandı. Ayrıntıları haberimizde.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde İçkale'de yapılan arkeolojik kazı çalışmalarında 11. yüzyıl ve 15. yüzyıl arasındaki tarihlere ait bulgulara rastlandı. Mardin Müzesi arkeologlarından ve İçkale arkeolojik kazı çalışmasından sorumlu olan arkeolog Mesut Alp, 15. yüzyıldan 11. yüzyıla kadar, yani günümüzden 500 ile 9 yıl tarihleri arasında olan bir buluntumuz var. Çanak, çömlek, pipo ve sikkelerimiz mevcut dedi. Mardin Müzesi arkeologlarından ve İçkale arkeolojik kazı çalışmalarından sorumlu olan arkeolog Mesut Alp, bölgenin tarihi ve arkeolojik açıdan anlaşılmasının önünü açacak olan bu çalışmanın Şırnak ili sınırları içerisinde ilk arkeolojik kazı çalışması olduğunu söyledi. Alp, Cizre Kalesi'ne bugüne kadar hiçbir arkeoloji heyeti giremedi ve herhangi bir arkeolojik kazı çalışması da yapılmadı. Bu sebeple Cizre İçkale'de yapılan bu kazı çalışmaları ilk olma özelliği de taşıyor. Buradaki amacımız ilk evlerin kalenin geçmişine, buna biraz ışık tutmak, gerçek tarihini bulmak, bizi biraz zorlayan bir süreç var, alan uzun bir süre, askeri alan olarak kullanıldığı için sürekli zemin düzeltmeleri, asfaltlama çalışmalarından dolayı geç dönemlere ait 18. ve 19. yüzyıla ait yapılar ve asfalt iç içe girmiş. Bu daha da genişlerse, daha zengin bir şey ortaya çıkarsa önümüzdeki 3 yıl için bir planlama yapacağız. Ama şu an hali hazırda 12. aya kadar kesintisiz çalışmayı hedefliyoruz diye konuştu.
Tunceli merkeze bağlı Peter köylüleri kendi imkanları ile köprü yapıp 20 yıl sonra köylerine geri döndüler.
Tunceli merkezi 35 kilometre uzaklıktaki Peter köylüleri 1993 ve 94 yıllarında yaşanan çatışma ortamında boşalttığı köylerine geri dönmeye hazırlanıyor. Köylüler köylerine ulaşımı sağlayan Munzur Vadisi üzerindeki asma köprüleri de yıkılınca 20 yıl köylerine geri dönemedi. Barış sürecinin başlamasıyla birlikte umutlanan Peter köylüleri köylerine dönebilmek için kendi imkanları ile derme çatma bir köprü inşa etti. Uzun uğraşlar sonucu köprülerini yapan Peter köylüleri yaptıkları köprüye Barış ve Kardeşlik Köprüsü ismini koyarak kurdeleli açılışını gerçekleştirdi. Yapımında kadınların da çalıştığı köprü inşaatının bitmesinin ardından açılışını gerçekleştiren Peter köylüleri daha sonra köprünün açılması ve köye geri dönmenin sevinciyle bir de bir konser verdi.
20 yıl sonra yapılan köprü sayesinde köylerine ulaşmanın sevincini yaşadığını belirten Peterli Köyü sakini Cemile Kıt şöyle konuştu.
Geri dönüş sağlanmalı. Bu vadi boyunca ve diğer vadiler boyunca yakılan köprüler onarılmalı devlet tarafından. İnsanların kendi yerleşim yerlerine rahatça ulaşmasının imkanları sağlanmalı.
Şimdi önce barış istiyoruz. Önce barış istiyor. Barış olduktan sonra her şey olur. Biz de köylerimize döneriz. Mazarlarımız orada, çocuklarımız orada. Benim bir kızım orada. Yani 5 yaşındaki kızım. Şimdi mazara gitmiyoruz. Bir mum yakamıyoruz. Yolumuz yok, körpümüz yok. 94'te çıktık edemiyoruz. Köylerimize döneriz. Biz fakir insanız. Köylerimize, herkes köylerine dönmek istiyor ama yol
Gaziantep mutfağında önemli bir yere sahip olan kurutmalık sebzelerin yapımı ve satışı başladı. Kış yemeklerinin vazgeçilmezi olan kurutmalıklar yurt içinde ve yurt dışında oldukça yoğun talep görüyor.
yok.
Gaziantep mutfağında önemli bir yere sahip olan kurutmalık sebzelerin yapımı ve satışları başladı. Gaziantep'te ailelerin bütçelerine katkıda bulunmak için hazırladığı kurutmalıklar yurt içi ve yurt dışında oldukça yoğun talep görüyor. Gaziantep'te kış ayına hazırlıklar şimdiden başladı. Bahçeden toplanan acur, kabak, patlıcan, biber ve salatalıklar kentin yüksek yerlerinde oluşturulan alanlarda kurutularak kış ayına hazırlık yapılıyor. Sadece Gaziantep'te talep bulmayan kurutmalıklar özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi birçok ilin yanı sıra yurt dışından da büyük ilgi görüyor. Tamamen doğal ürünler yetiştirdiklerini belirten kurutmacı Mustafa Toz bu yüzden çok talep aldıklarını ifade etti. Toz sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz burada biber, patlıcan, acur, kabak dolması yapıyoruz. Biberler, patlıcanları kendi üretimimiz. Fidesinden tutun, yetişip meyveleri toplanana kadar kendi üretimimiz. Kendimiz üretip kendimiz oyduruyoruz. Burada kurutma işlemini yapıyoruz. Bunlar tamamıyla doğaldır. İlaç, herhangi bir sağlığa zararlı bir madde kesinlikle kullanılmamaktadır. Tamamıyla doğal olarak ürettiğimiz ürünleri burada Gaziantep içine, Türkiye geneline, yurt dışına ihracata dahi gidiyor.
Halden aldıkları biberleri oydurarak her bir ipe 50 adet biberin dizildiğini ifade eden kurutmacı Ökkeş Akdağ, biberlerin kurutulduktan sonra özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi illere dağıttıklarını söyledi.
Evet sayın seyirciler, ilimizin en başarılı spor dalı olan atletizm madalyalara doymuyor. 2013 yılı içinde atletizm yarışmalarında ilimizi temsil eden başarılı atletlerimiz çok başarılı bir sezon geçirdiler. Biz de konuyla ilgili atletizme yıllarca emek vermiş, milli sporcular yetiştirmiş il temsilcimiz ve milli takım antrenörü Fazıl Kara'ya bağlanacağız ve herhalde hattımızın diğer ucunda. Sayın Kara, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Nasılsınız? İyi akşamlar sizlere de.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyoruz. Bizler sizlerin başarılarını duydukça daha çok mutlu oluyoruz.
Teşekkür ederiz tabii. Bu hepimizin gururu, ilimizin gururu, Bitlis'in gururu yani.
Evet.
Hepimizin gururu.
Sayın Kara, bu yıl pistlerde ilimize ve ilçelerine çok güzel madalyalar kazandırdınız. Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederiz.
17 Ağustos'ta gençler kategorisinde iki tane genç sporcumuz ilimizi ve ilçelerini temsil edecek. Sporcularımız hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz ilk öncelikle?
Evet tabii Bitlis'imizde yıllardır yani her yıl Türk Atletizm Milli Takımına sporcular veriyoruz.
Evet.
Verdiğimiz sporcular da Balkanlarda, Avrupa ve dünya şampiyonalarında çok güzel derecelerle ilimize ve ülkemize madalyalar kazandırmaktadırlar. Tabii bugüne kadar dağ koşularında madalyalar getiriyorduk.
Hı hı.
Bundan sonra da tabii cross'a da getirdik. Tabii en önemlisi bu yıl ve geçen yıl pistlerde de genç çocuklarımız Balkan birincisi, 12. Akdeniz Oyunları, 12. Avrupa Olimpik Oyunlarında da Hollanda'da tabii ki bu sene gençlerimiz madalya getirdiler. Tabii ki Ukrayna'da da yapılan üçlü yarışmalarda da sporcularımız birinciliği hedefleyerek ilimize ve ülkemize çok sayıda madalya getirdiler. Tabii ilimizin en büyük spor dalı atletizmdir. Avrupa'da, dünyada, Balkanlarda ilimize ve ülkemize madalya getiren tek spor dalımız atletizmdir.
Evet. Hı hı.
Tabii ki atletizm bizim için gerçekten kaçınılmaz bir spor dalıdır ilimizde.
Hı hı.
Rakım yüksek olduğu için biz burada bayağı bir şeyiz yani, ilerideyiz. Tabii ki bu gençlerimizin bu başarıları gerçekten de unutulmaz. Devamlı gündemde tutulması gerekir.
Hı hı.
Ve tabii ki en önemlisi tabii ki bizim bu çocuklarımızın Akdeniz oyunlarında, dünya şampiyonlarında ve Avrupa'larda pistlerde de edebilmemiz için çok şey olarak ihtiyacımız sponsora vardır. Maalesef bugüne kadar bir sponsor şey olmadı.
Evet. Hı hı.
Yalnız BETAF iki defa bize malzeme yardımı yaptı. Kendilerinize tabii Bitlis TV aracılığıyla kendilerine teşekkür ederim.
Hı.
BETAF yönetimine, Hasan Dalkıran'a ve Muzaffer Haspolat'a.
Evet.
Tabii ki bu insanlar bayağı yanımızda yer alıyorlar.
Tabii ki bu gençlerimizin diğer kulüplerde EGO'da, Ankara Büyükşehir Belediye'de, Kocaeli Kağıt Belediyespor'da, Darıca Belediyespor'da ve Batman Petrol'da bu gençlerimiz ve Fenerbahçe'de. Bu gençlerimiz oralarda kulüpler adına yarışıyorlar. Tabii ki milli takım adına da ilimizin adına yarışıyorlar. Tabii ki en önemlisi bu yıl 4 tane milli takıma sporcu verdik. Tabii bu 17 Ağustos'ta Akseki'de yapılan dağ koşusu Dünya Milli Takım seçmesinde bir sporcumuz, iki sporcumuz gençlerde milli takıma girdi.
Evet.
İnşallah 6 Eylül 2013 tarihinde Polonya'ya gidecekler. Orada Dünya Şampiyonası'nda ilimizi ve ülkemizi temsil edecekler.
Evet.
Tabii ki pistlerde derece getiriyoruz ama maalesef bizim ilimizde bir tartan pistimiz yok. Tartan pistimiz olmadığı için gerçekten de sıkıntı çekmekteyiz yani.
Hı hı. Hı hı.
Tartan pist olmadığı halde pistlerde derece getiriyoruz. Bugün 1500 metre 3.56 koşan bir 98 doğumlu çocuğumuz Ömer Oti büyük başarılara imza atıyor.
Evet.
Tabii ki Sönmez Dağ 5000 metrede çıktı, Balkan şampiyonu oldu. Eskişehir'de Balkan yapıldı 2012 yılında. Tabii ki bizim ilimizin acilen gerçekten de büyüklerimden isteğim, Sayın Valimizden, Sayın Milletvekilimizden ve belediye başkanımızdan özellikle yani bizim Bitlis ilimize bir tartan pistin yapılması.
Evet.
Tabii ki bu gençlerimizin faydası olacaktır yani.
Hı hı. İnşallah. Peki Antalya'da Dünya Dağ Koşusu'nda milli takım seçmesinde iki genç sporcumuz girdi. Ne zaman dünya şampiyonasına gireceksiniz ve bu şampiyona ne zaman yapılacak? Bunun hakkında da bilgi verir misiniz?
Şimdi bu şampiyona tabii 17 Ağustos'ta 150 sporcunun katılımıyla bizim iki tane gencimiz ilk dörde girdi.
Hı hı. Hı hı.
İlk dörde giren biliyorsunuz milli takıma seçilmiş oluyor. 6 Eylül'de Polonya'ya hareket edecekler. 8 Eylül'de Polonya'da genç erkeklerde dünya şampiyonası ilimizi ve ülkemizi en güzel şekilde temsil edeceklerdir.
Evet.
Tabii ki bugün Bursa, Trabzon'da kulüplerde yarışan bu genç çocuklarımız. Bir tanesi yani dağ koşusunda milli takıma giren çocuğumuz 3 gün arayla geliyor. 5000 metre pistte de kulüplerde yine Türkiye birincisi oldu bugün Trabzon'da.
Hı hı.
Tabii ki Saffet Elkatmış da 3. oldu.
Evet.
Birisi Fenerbahçe'de, birisi de Ankara Ego Spor'da yarışıyor. Bu gençlerimiz eğer bir sponsorumuz olursa kulüpler Avrupa Şampiyonası'nda tabii bu gençlerimiz ilimizi ve ülkemizi temsil edecekler.
Hı hı.
Maalesef bir sponsor bulamadık. Ona çok üzülüyorum yani.
Pistler genellikle yarışmalar pistlerde yapılıyor.
İnşallah önümüzde tabii.
Madalyaları hep pistlerden getiriyorsunuz ama tartan pistlerin olmadığını söylediniz. Peki nasıl hazırlandınız? Nasıl çalışmalar yaptınız?
Vallahi şimdi bu çalışmalarımızı ara sıra Erzurum'da yaptırdık.
Kısaca anlatırsanız.
Bir defa Gençlik Şube Müdürü'nün insanıyla bir 20 gün bir kamp yaptık 5 kişiye.
Hı hı.
Tabii ki ondan sonra bu çocuklar kulüplerden aldığı ücretleriyle, maaşlarıyla, tabii o kulüplerden maaş alıyorlar.
Hı. Evet.
350-400 bin lira Civarında bir maaş alıyor. O maaşlarıyla Erzurum'da kamp yaptırdık. Bu çocuklarımızı, gençlerimizi Erzurum'da hazırladık. Tabii burada özveriyle tabii bizim bir atletizm antrenör takımımız var, bir ekibiz. Tamam mı?
Evet.
Fahri Tunç'tan antrenörüm, Osman Dayanç antrenörümüz, Nurettin Acar.
Hı hı.
Bunlar devamlı biz bir ekibiz yani. Şu anda Türkiye'de ilk üçe giren kulüplerde sporcularımız, düşün yani.
Hı hı. Evet.
Hani tabii ki bu hazırlanmamız genellikle biz Erzurum'da yaptırıyoruz. Erzurum'da da rakım yüksek olduğu için orada hazırlandık.
Hı hı. Peki bir antrenör olarak, il temsilcimiz olarak sporcularınız adına son olarak neler söylemek istersiniz Sayın Kara?
Valla elimizde çok yetenekli gençlerimiz var. Sayın Valimizden, Sayın Belediye Başkanımızdan, Sayın Milletvekilimizden özellikle atletizm spor dalına daha fazla bir şey göstermelerini istiyorum. Ve özellikle bir tartan pistin yapılmasını arzu ediyorum. Çünkü bu cevherler ilimizde var, Bitlis ilimizde var, ilçelerimizde var. Tabii ki bu gençlerimizin elinde tutmamız lazım.
Evet.
Ve genellikle tabii bu zirvelerde de inmememiz lazım.
Evet. Sayın Kara, çok teşekkür ederiz.
Onun için isteğim bu. Ben de Bitlis Çalışan TV'lerine, özellikle Faruk Bey'e de çok çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Aradığınız için saygılar sunuyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Evet sayın seyirciler, il temsilcimiz ve antrenörümüz Fazıl Kara'yla sporcuları hakkında atletizm spor dalı üzerine bir değerlendirme yaptık. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Yarın gene aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Her zaman iyi haberler duymanızı umut ediyorum. Hoşça kalın.